Arkadaşlarımız, meslek odalarından, demokratik kitle örgütlerinden, sivil toplum örgütlerinden, şayet gelmişlerse dayanışma için gelmiş olan siyasi parti temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Ülkemizin özellikle son yıllarda giderek karanlığa doğru gittiğinin acısını en yoğun olarak biz yurttaşlar hissediyoruz. Açlık var, yoksulluk var, işsizlik var, katliamlar var, çocuklarımızı kaybediyoruz, bebekleri kaybediyoruz, kadınları kaybediyoruz, doğayı kaybediyoruz. Kaybettiğimiz o kadar çok şey var ki bütün bunların arasında bir araya gelmek ve hep birlikte mücadele etmek için de yollar arıyoruz. Tek aracımız demokrasi, demokratik kuralları işletmek. Bizim söz hakkımız var yurttaşlar olarak. Toplanma özgürlüğümüz var, ifade özgürlüğümüz var. İşte bu özgürlüklerin tümünü birlikte değerlendirebileceğimiz bir miting için Sıla bebeğin, Narin bebeğin yaşamlarına son verildiği tarihlerde özellikle çocuklarımıza yönelik acıların yaktığı yüreklerimizle Türkiye'nin değişik yerlerinde toplantılar düzenledik. Hayır demenin zamanıdır dedik ve o süreçten bugüne, yani Eylül aylarıydı, Yurttaş Hakları Birliği ya da Yurttaş Birliği, Birlikteliği diye ifade ettiğimiz bir büyük kocaman platformun sahibi olduk. Ne yazık ki Eylül'den bu yana yeni yeni acılar da yaşandı. Kaz Dağları'na bir kadınken bin kadın gitti, orada ekolojik haklar için mücadele etti. Madenler bölgesinde yitirdiğimiz gençler, insanlar oldu. Daha geçmiş acıları kapatmamışken pek çok yerde can kıyımına da tanıklık ettik. Bütün bu süreç içinde işsizliğin, yoksulluğun tırmandığı bu günlerde, eğitimin tamamen laik bir çizgiden uzaklaştığı bu günlerde, eğitim hakkı için mücadele eden eğitim sendikalarımız, öğrencilerin kendi eğitim hakları için verdiği mücadele, bunların yanına gelmiş olan kadınların yaşam hakkı mücadelesi ve derken bir başka şeyle karşılaştık. Yurttaşın siyasi haklar konusundaki iradesi de elinden alınıyor. Yerel seçimlerin sonucunda kazanılmış olan belediyelere kayyum atanıyor. Bu bizim için eski bir hikayedir. Geçmişten de biliyoruz bu olguları. Ama seçme ve seçilme hakkı demokratik hakların en temelidir. O zaman bu konuda da yurttaşların söylemesi gereken bir sözü olmalı, gerekir diye düşündük.
Engelli arkadaşlarımızın hakları içinde ayağa kalkmak gerekir dedik. Engelli çocuk sahibi olan ailelerin çocuklarının yaşamlarına son verip sonra kendilerinin de yaşamlarına son verdiğine tanıklık ettik. Oysa biz ülkede güzel günler bekliyoruz. Şu mavi gökün altında hepimizin gülümseyebileceği, birlikte olabileceği, kadın erkek ayrımının, cinsiyet ayrımının olmadığı, Kürt, Türk, Abaza, Çerkez ayrımının olmadığı, herkesin kardeş olduğu, herkesin birlikte olduğu, hepimizin sevinç ve sevgiyle kucaklaştığı bir Türkiye istiyoruz yurttaşlar olarak. Burada demokratik kitle örgütleri temsilcileriyiz ama esas kimliğimiz yurttaşlıktır. İşte o sebeple ayın 28'inde, yani 2 gün sonra sizi, bizi izlemek üzere, aynı zamanda kendi sorunlarınızı da ifade etmek üzere. Çünkü biliyoruz ki gazeteci arkadaşlarımızın, basın emekçilerinin de büyük sorunları var. Daha yakında iki kadın arkadaşımızla ilgili ağır sorunlar yaşandı. Gözaltına alındılar. Tutuklanma tehlikesiyle karşı karşıyalar. Yani hepimizin sorunu var. Sorunu olmayan yok neredeyse ama hepimizin de umudu var. İşte bu umudu dile getirmek için, bu umudu yükseltmek için ve yükselttiğimiz sesimizi iktidara, yönetenlere duyurmak için 28 Aralık'ta saat 11'de AKM önünde toplanıp yürümeye başlayacağız. Nereye? Tandoğan'a. Geçmişte milyonları topladığımız o güzelim alana hep birlikte gideceğiz ve kardeşçe halaya duracağız ama konuşmak için, ama ifade etmek için. Ve tam dün, daha dün biz sizi buraya davet etmişken yeni bir acıya daha tanıklık ettik. Asgari ücret sorunu, siz yoksulluğa mahkumsunuz, yoksul olun, karnınızı doyurmayın, sadece öte dünyaya bağlanın, açlıkla, sefaletle yaşayın, herhangi bir kültür olanağına kavuşmayın, okumayın, yazmayın, tiyatroya gitmeyin, sinemaya gitmeyin, bunlar lüks şeylerdir. Karnınızı doyurduğunuza şükredin der gibi bir açıklama yapıldı. TÜİK'in rakamlarının dahi altında olan bir değerlendirme yapıldı. Ve dün siyasi partiler, başta CHP olmak üzere seslerini yükselttiler. Ve onlar da yurttaşları bu mitinge davet ettiler. Bu doğrudur, bu doğru bir eylemdir.
Yurttaşlar eğer olmaz ise siyasi partiler de olamaz. Yurttaşlar sesini yükseltmezse parlamentonun kalın duvarlarından, ki ben bir süre orada yaşadım, sesleri içeriye aktarmanın olanağı olmaz. Bu sebeple yurttaş haklarımızı kullanacağız. Yüksek sesle taleplerimizi ifade edeceğiz. Bu bir demokrasi şöleni olacak. Barışın, özgürlüğün, adaletin, onun altını çizmedim, aynı zamanda adil yargılanma haklarımızın da ihlal edildiği bir dönemdeyiz. Bugün iki önemli duruşma var adliyelerde. Dün bir başka duruşma, bir katliam duruşması, 103 canımızı yitirdiğimiz bir katliam duruşması Haziran'a bırakıldı. Yani zaman aşımına doğru Alevi topluluğunun özenle izlediği, demokratik kamuoyunun özenle izlediği Sivas katliamı davasında olduğu gibi 6 aylık ertelemelerle zaman aşımına terk edilmeye hazırlanan, hak kapıları kapanan, adalet kapıları kapanan bir yargı süreciyle de karşı karşıyayız. Ama biz tekrar ediyoruz, adalet istiyoruz, biz barış istiyoruz, biz eşitlik istiyoruz ve laiklik istiyoruz. Laik bir toplumda yaşamazsak eğer bütün bunların olmayacağı inancındayız. Kadınlar için de, çocuklar için de, halk için de. Ve Cumhuriyet devrimlerine sahip çıkılmasını istiyoruz. Cumhuriyet devrimlerinin hepsinin hakkımız olduğunu ve bu hakkı daha da çağa uygun bir biçimde ilerletmek ve geliştirmek gibi yönetenlerin de bizim de aynı zamanda sorumluluğumuz olduğunu biliyoruz. Sevgili arkadaşlar, şimdi düşüncelerini ifade etmek üzere Turan arkadaşımıza söz vereceğim. Fakat ondan sonra madem bu bir yurttaş hakları mitingidir, yurttaşlarımızdan buraya davet edeceğimiz gelecek arkadaşlar olacak. Basın emekçisi arkadaşlar, lütfen bunları izleyiniz. Sonra da hep birlikte Kızılay'a akacağız ve bildirilerimizi dağıtmak üzere, halkla buluşturmak üzere yola çıkacağız. Bunu da izlemenizi dileyerek hepinize saygı, sevgi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Değerli basın emekçileri, değerli katılımcılar, kitle örgütlerinin değerli temsilcileri. Şimdi görüyorsunuz, görmeyenler için söyleyeyim, üzerimizde mavi yelekler var. Mavi yelekler var. Neden mavi? Çünkü karanlık bir dönemden, kapkara bir dönemden geçiyoruz.
Karamsar bir dönemden geçiyoruz. Bu karanlığın karşısına biz maviyi koyuyoruz. Bu karamsarlığın karşısına yine biz maviyi koyuyoruz. Çünkü mavi aydınlık demek. Karanlığa karşı aydınlığı temsil ediyor. Karamsarlığa karşı umudu temsil ediyor. O yüzden maviyi seçtik. Ayrıca mavinin pek çok güzel, iç açıcı çağrışımları var. Evrensel düzeyde mavi engin denizleri ifade ediyor. Parıltılı, ışıltılı gökyüzünü ifade ediyor. Ulusal düzeyde mavi Atatürk'ün gözlerini ifade ediyor. Mavi bizim için eşitlik demek, özgürlük demek, adalet demek, barış demek, kardeşlik demek, demokrasi demek. O yüzden maviyi tercih ettik ve 2025 yılında Türkiye'yi maviye boyayacağız. Neden 28 Aralık mitingin tarihi işte eleştirildi, kış günü, yılbaşına yakın bir tarih, insanlar gider vesaire denildi. Arkadaşlar 2024 kötü ve kötümser bir yıl oldu. Onu büyük kitle hareketiyle uğurlamak istedik. 2025'e dair mücadele umutlarımız var. Mücadeleyi yayacağız ve 2025 bu kitle selinin parlak sularıyla yıkanan umutlu bir yıl olacak. Ve onun kapısını açacağız 28 Aralık'ta. Kötü bir yılı uğurlayacak, yeni bir yıla selam çakacağız. Bu yüzden 28 Aralık uygun bir tarih olarak saptandı. Söylenmesi gerekenler zaten söylendiği için diğer konulara geçmiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Şenay Hanım, hepsi geldi. Buradalar arkadaşlar.
Geldiler mi sırayla o zaman? Öncelikle ev işçisi olmaya, genci olmaya aday bir arkadaşımızı, bir öğrenci arkadaşımızı Batu Fincancıoğlu'nu davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Öncelikle herkese merhaba. Kusura bakmayın, birazcık heyecanlıyım. İlk defa böyle büyük bir kitleye hitap ediyorum. Ben üniversite son sınıf öğrencisiyim. Hepimizin de bildiği gibi ülkemizde olan sorunlar biz öğrencileri de derinden etkiliyor. Umarım en yakın zamanda problemlerimiz çözülür. Hepimiz iyi bir ülkede, güzel bir yurtta hep beraber sevgiyle, kucakla yaşamayı diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Gençlerin daha çok konuşma olanakları olduğu için böyle kısa ve öz olarak ifade ediyor. Sonra çok bağıracak, çok anlatacak mutlaka. Şimdi de sevgili Filiz Savaşkan arkadaşımızı, eğitimci, onu davet ediyoruz. Buyurun hocam. Görüntü için burası.
Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlarım, eğitimle ilgili kısa sözüm olacak size. Bildiğiniz gibi eğitim programları siyasi iktidarların toplumu biçimlendirmek, yaratmak istedikleri toplumda yetiştirmek istedikleri bireylere yönelik yaptığı çalışmalardır. Yani eğitim programları siyasal iktidarların kullandığı araçlardan biridir biliyorsunuz. Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra Atatürk'ün kulluktan yurttaşlığa geçişi sağlayan o ilerici, o laik eğitim sistemini kurma çalışmaları son hızıyla sürmüş. O dönemde Mustafa Kemal ve arkadaşları büyük çalışmalar yapmışlar. Ancak ülkemizde iktidara gelen muhafazakar ve dinci siyasetçilerin bu eğitim programlarına direnmeleriyle çok istenilen düzeye çıkarılamamış çalışmalar. 22 yıllık AKP iktidarında bakıyoruz, Cumhuriyet döneminin kazanımlarını elimizden almak isteyen, eğitim sistemini olduğu yerden çok daha geriye götürmek isteyen çalışmalar yapılıyor. En tehlikelisi de sermayenin isteklerine ve ihtiyaçlarına göre eğitimi dizayn etmektir ki Türkiye'de bu da yapılmıştır. Zaten 2005 ve 2016 sanıyorum, 2005 ve 2016 yıllarında yapılan büyük müfredat değişiklikleriyle tarikatlar ve cemaatler milli eğitime dahil edilmişler. Onlara özel okul açmaları, dershane açmaları, yurtlar açmaları için olanaklar sağlanmış ve onlar da açmışlardır. Yani eğitim tamamen dinsel bir eğitim olsun ve piyasalaşsın istenmiştir. Ve bu da büyük ölçüde başarılmıştır. Piyasalaşması konusunda hatırlarsınız 4+4+4 diye bir yasa çıktı. Son derece tehlikeli bir yasa. Ülkemizde zorunlu eğitimin süresi kısaltıldı.
Bu kısalan zorunlu eğitim ile eğitim ve bilinç seviyesi düşük olan yoksul aile çocuklarının büyük çoğunluğu örgün eğitim dışında kaldı. Bu nedenle örgün eğitim dışında kalan bu çocuklarımızın üzücü haberlerini basın ve medyadan duyduk. Mesela çocuk yaşta kızların evlendirildiği veya çocuk yaşta kızlarımızın anne olduğuna dair çok acı haberler aldık. Erkek çocuklarının da genelde sanayide çırak ünvanıyla ucuz iş gücü olarak kullanıldığına tanık olduk. Bir de bu günümüzde çok söz edilen, eğitimciler tarafından çok dillendirilen MESEM projesi var. O da aynı şekilde sanayide küçük çocukların ucuz işçi olarak çalıştırılması ve sık sık da iş kazası adı altında iş cinayetlerine uğruyorlar biliyorsunuz. Eğitim tamamen piyasalaştı ve sermayenin talepleri doğrultusunda şekillendi. Din, eğitimde bilim yok, sanat yok, spor yok, teknoloji yok, insan hakları yok, laiklik yok. Ama ne var? Din eğitimi var. Din eğitimi de siyasi gücün istediği, tercih ettiği din ve mezhebi dayatan bir din eğitimi. O nedenle ülkemizde maalesef çok eğitim konusunda çok acı bir durumdayız. Şimdi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli diye bir model getirdiler. Zaten Türkiye Yüzyılı sloganı biliyorsunuz siyasal İslamcı iktidarın sloganıdır. Yani milli eğitim politikalarına siyasal İslam felsefesini nasıl soktukları oradan da belli oluyor. Bu Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinde ne var? Din eğitimi var, bilim yok, sanat yok, üretkenlik yok, araştırma yok, sorgulama yok, öz eleştiri yok. Sadece ve sadece din eğitimi ile eğitimin piyasaya sunulması, çocuklarımızın ve gençlerimizin geleceğine dair bu eğitim sisteminin vereceği hiçbir şey yok. Ve dikkatinizi çekmek istediğim son şey, Osmanlı'nın çöküşünde de aynen böyle bir eğitim sistemi vardı. Böyle bir eğitim sistemiyle Osmanlı çöktü. Şimdi şöyle bağlayalım sözümüzü, uzatmayalım. Ben derim ki bu iktidar, bu siyasal İslamcı bu iktidar çocuklarımızın ve gençlerin geleceğine yönelik hiçbir adım atmamakta, bu ülkenin çocuklarına, gençlerine ve toplumuna bilinçli ve örgütlü olarak kötülük yapmaktadır. Bizim yapabileceğimiz tek şey ise buna karşı mücadele etmektir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Filiz arkadaşımıza. Sultan Çıracı arkadaşımız bir kadın olarak ne gibi sorunlar var? Çok özetle bize sunmasını rica ediyoruz. Buyurun.
Tabii ki özetlenemeyecek kadar çok biliyoruz ama buyurun.
Buradaki herkesin bildiğini de biliyorum. Çünkü mutfak ne kadar cebimizi, elimizi, yüreğimizi yakıyorsa her şey öyle. Dünkü aldığımızı bugün alamıyoruz. Dün markete gittiğimizde 50 liralık olan şey bugün olmuş 75. Her gün etiket değişiyor. Gerçekten çok kötü bir sistemdeyiz. Çok kötü bir ortamdayız. 22 bin lirayla ister yaşa, ister öl. Benim açımdan böyle. Ben çünkü bir emekli eşi olduğum için kendim de buldukça ev temizliğine gidiyorum. Bu yaşımda, 62 yaşındayım ve hala ev temizliğine gidiyorum. Çünkü iki kişi geçinemiyoruz. Gerçekten geçinemiyoruz. Çok kötü. Bazı insanlarımıza söylüyoruz, ne var ki ya 22 bin lira yeter. Bu insanlara laf anlatana kadar da çok şey geçiyor ama bilmiyorum ne yapacağız. Biraz önceki söylediğim gibi her şey elimizi, cebimizi ve yüreğimizi yakıyor. Ben sadece bunu söylüyorum. Gerçekten çok zor. Çok.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Evet, engelli arkadaşlarımızdan Sevda Doğan arkadaşımızı da buraya davet ediyoruz lütfen.
Oradan geliyor.
Mikrofonu mu oraya gönderseydik acaba?
Geliyor. Buraya gelsinler. Basın çeksin.
Doğru, doğru.
Güzellikler geliyor.
Şöyle.
Sayın basın mensupları ve değerli katılımcı arkadaşlar, ben ilk konuşmamı İYİ Parti grup toplantısında yapmıştım. İsterdim ki bugün sayın işverenlerimize ve özellikle sayın vekillerimize, özellikle de halkı, duyarsız halkımıza bir teşekkür konuşması yapmak isterdim. Diyebilmeliydim ki bugün ben engelliyim, ben bir anneyim, konuşmam sonuç verdi ve hepinize teşekkür ediyorum demek isterdim. Fakat konuşmamdan yıllar geçmesine rağmen, 2-3 yıl geçmesine rağmen hala daha durumumuzda kesinlikle iyileşme yok.
Asgari ücretin altında 5000 liraya 5007 lira layık görülen bir anneyim, iki çocuk annesiyim. Eşim de çalışmamakta. Yalnızca kendi adıma değil, bütün engelli kardeşlerim, çalışmayan engelli kardeşlerim adına konuşuyorum. Ben konuşmamda demiştim ki bana iş verin, bana 100 lira, 200 lira vermeyin. Bana yardım elinizi uzatıp da getirip evimize gelip de fotoğraf çekerek adresini, TC'ni bırak, biz sana gerekeni yapacağız demeyin. Ben nefes alıyorum ve benim anne olarak işe ihtiyacım var. Hani sürekli dile getirilen bir davamız var ya, gençler evlensin, gençler topluma kazandırılsın diyorsunuz ya, gencin annesine ne verdiniz ki gençlikten ne bekliyorsunuz? Biz balık tutmayı biliyoruz. Yeter ki engelimize engel olmayın. Yani bizim engelimiz söz konusu bile değil sizin engellerinizin yanında. Ben sözü fazla uzatmamak adına diyorum ki lütfen bize engel olmayın. 5000 lirayı bize layık görmeyin. Biz artık açlık sınırının da altındayız. Bu partilerin, genel başkanların değil, bütün toplumun kanayan yarası ve eğer gerçekten size zahmet olmazsa, içinizde birazcık vicdan kırıntısı varsa bizim de kira ödediğimizi, alışveriş yaptığımızı ve çocuk yetiştirdiğimizi düşünerek mecliste bu konuyu ivedi bir şekilde görüşmenizi talep ederim ve beni dinlemek zorunda kaldığınız için hepinize teşekkür ederim.
Evet, çok çok teşekkür ederiz. Dinlemek zorunda kalınmıyor. Severek dinliyoruz ama önemli olan severek ve kulaklarından yüreklerine giden bir yolla yönetenlerin bu sesleri duyması. O sebeple 28 Aralık'ta Tandoğan'da olacağız ve haykıracağız. Evet, şimdi emekli arkadaşlarımız adına Umut Bektaş arkadaşımızı davet ediyoruz. Buyurun. Boztaş'mış, özür dilerim, yanlış oldu.
Teşekkür ediyorum.
Değerli basın. Tamam, ses var şimdi. Değerli basın emekçileri, değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Tüketici Hakları Derneği adına katılmaktayım. Emekli öğretmenim ben de. Tüketici Hakları Derneği'nin hitap ettiği tüm insanlar Türkiye'nin 85 milyonu. Bizler yaşam koşulları gittikçe zorlaşan bir kesimiz.
Eğitimciler, emekçiler, emekliler oldukça zor durumda şu anda. Biraz önce yine konuşmacılar söylediler. 22 bin lira gibi bir asgari ücretle insanların önüne bir geçim standardı koymaya çalışıyorlar. Ve kulakları sağır, bizleri duymuyorlar. 28 Aralık'ta biz sesimizi duyurmak için Tandoğan'da olacağız. Öğrencilerimiz, çocuklarımız okula aç gitmek zorundalar. İnsanlar giyim kuşamlarını yenilemek için öyle bir çabaya giremiyorlar çünkü yaşam standartları oldukça düştü. Biz bunları dile getirmek ve kaliteli bir yaşam hakkını kullanabilmek için de tamam. Ya, kaliteli bir yaşam hakkını da kullanabilmek için insanlarımızı bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Bu nedenle genel konulara arkadaşlarımız çok değindikleri için birçok şeyleri daha tekrar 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 etmeye gerek kalmıyor. Eğitim yozlaştı ve bitirildi. Yaşam şartlarımız çok zorlaştığı için bizler önceki yıllarda sinemaya gidebiliyorduk, tiyatroya gelebiliyorduk ve nitelikli, daha sağlıklı giysiler giyebiliyorduk ama şimdi bunları yapıp alamıyoruz.
Beslenemiyoruz.
Ve başka bir neden, biz şu anda sağlıklı beslenemiyoruz. Onun için sağlıklı beyin, sağlıklı beslenen insanlarda olur. Biz bunu başaramadığımız için gittikçe kötü günlere gidiyoruz. Ama yurttaş kendi hakkını arayacak ve biz bunları almak zorunda kalacağız o duymayan kişilerden. Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Umut arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Adı Umut olan bir arkadaş son konuşmayı yapmış oldu. Değerli basın emekçileri, bu çalışma 28 Aralık'ta gerçekleştireceğimiz miting bugün Türkiye çapında bir mitinge dönmüş durumdadır. Bu nedenle lütfen bu haberleri bizim ve kendi sesiniz olarak yeterince duyurunuz ve Türkiye'nin dört bir yanından arkadaşlarımızı birbiriyle buluşarak Tandoğan'a gelmeleri konusunda uyarmış olunuz, davet etmiş olunuz. Yaşamak sorumluluktur arkadaşlar. Sorumluluk hakları talep etmeyi emreder. Hakları talep ederken de örgütlü olmak, güçlerimizi birleştirmek kazanmanın bir ışığıdır. Bu sebeple bütün yurttaşlarımıza buradan şu çağrıyı yapıyoruz. Yoksulluk hepimizin, acı hepimizin. Hepimiz şu şiirle büyüdük. Çocuklar öldürülmesin, şeker de yiyebilsinler diye. Şimdi o şekeri hepimiz için istiyoruz. Çocuklarımız için de, emeklimiz için de istiyoruz. Sadece, sadece iyilik istiyoruz. Demokrasi, eşitlik, kardeşlik, laiklik, adalet. Bunların bize savaşsız barış dolu bir toplum. İsteğimiz sadece budur. Ve bu bizim hakkımızdır. Hakkımızı almak için hepinizi Tandoğan'da buluşmaya davet ediyoruz. Sağlıkla Ankara'ya geliniz. Ankara'da kucaklaşalım. Ankara'da sesimizi yükseltelim ve bu sese bir yankı gelsin, bir yanıt gelsin. Hepinize teşekkür ediyoruz. Şimdi hepimiz dilerseniz dışarı çıkalım. Buradaki tertip komitesiydi karşınızdaki arkadaşlar. Hukuki sorumluluğu üstlenen gruptu buradaki arkadaşlarımız. Onlar tek tek tanıtamadım ama çoğunu tanıyorsunuz. Onlarla çıkma kararı almıştık. Birlikte çıkalım. Bildirileri alınız, gittiğiniz yere götürünüz ve dağıtınız lütfen. İlle burada olmak durumunda değil. Sadece bildirileri değil, sesinizi ve sözünüzü de getiriniz. Birlik olmak için tekrar hepinizi davet ediyoruz, teşekkür ediyoruz saygılarımızla.
Hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Yok, o bizim.